Irak'ta genel seçimler tamamlandı. Parlamentonun günümüzü az çok da, daha doğrusu bu görünüm az çok netleşti. Şii partiler bariz bir şekilde üstünlük sağladığı görülüyor. Yani siyasi tablonun Orta Doğu'daki değişim, çatışma süreçlerine nasıl yansıyacağı merak konusu. Senden dinliyoruz Mehmet Ali, nasıl bir yansıması olacak?
Bu seçimde baktığımız zaman katılım oranı iki bin yirmi bir seçimine göre arttı. iki bin yirmi birde hatırlarsak yüzde kırk bir nokta sıfır beş oranında bir katılım vardı. Irak Seçim Komisyonu'nun açıklamasına göre kesin olmamakla birlikte yüzde elli altılık gibi bir katılım olmuş bu seçimde. Ki Mukteda Sadr hareketi boykot kararı almıştı. Çıkan oy oranına baktığımız zaman Şia Sudani, Başbakan Şia Sudani'nin partisi bir milyon üç yüz on yedi bin oy aldığı görülüyor. Yani birinci olmuş görülüyor.
Evet.
Kalkınma ve İmar ve Kalkınma bloku. İlginç olan bu seçimde, daha önceki seçimlerde örneğin iki bin yirmi bir iki bin on sekiz seçimlerinde K D P dördüncü sıralardaydı. Bu kez K D P ikinci sıraya yükseldi. bir milyon yüz bin kadar oy alarak ikinci sıraya yükseldiği görülüyor. Üçüncü sırada Sünni blokun temsilcisi Muhammed Halbusi, ki bu kısa süre öncesine kadar meclis başkanıydı. Yolsuzluklardan dolayı, dolandırıcılıktan dolayı, bir milletvekili adına sahte imza kullanmaktan dolayı meclis başkanlığından azledilmişti, milletvekilliği düşürülmüştü. Onun akabinde de üç bakanı, ona bağlı üç bakan da istifa etmiş, istifa etmişlerdi bakanlıklardan. O, onun açısından da aslında önemli bir oy e, görülüyor. dokuz yüz bine yakın oy aldığı görülüyor. E, Nuri Maliki e, eski başbakanlardan, onun aldığı oy da e, önemli. O, yedi yüz bin oy ve otuz sandalye çıkardığı e, görülüyor. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman aslında çok zor bir tablo. Şöyle ki e, kesin olmayan sonuçlara göre e, İmar ve Kalkınma Hareketi, yani Şi, e, Şia Sudani'nin, Başbakan'ın hareketinin kırk beş ile elli milletvekili arasında bir e, sandalyeye kavuşması bekleniyor. E, Nuri Maliki'nin otuz sandalye, e, K D P'nin e, yirmi yedi sandalye ile otuz sandalye arası K D P'nin alması bekleniyor. E, Halbusi'nin de Sünni blokun da yirmi yedi sandalye kadar alması bekleniyor.
Mehmet Ali şimdi Mehmet Ali e, sözünü kestim ama özür dilerim.
Şimdi e, aslında çok e,
E, şimdi Şii partilerin üstünlük sağlandığı görülüyor. Gözle görülür bir sonuç bu. E, burada İran'ın etkisinden mi kaynaklandı bu durum? E, ya da e, A B D İsrail yani Orta Doğu planlarına, onların Orta Doğu planlarına ilişkin bir tepki miydi bu? Şii partilerin Irak'ta e, birinci olması.
e, iki bin beşten beri aslında Şiiler birinci oluyor ama burada daha zor bir tablo ortaya çıktı. Çünkü e, iki bin yirmi bir'de ki seçimde Sadr Hareketi birinci olmuştu. yetmiş üç sandalye kazanmıştı Şii temsilci parti. E, iki bin on sekizde yine Sadr Hareketi birinci olmuştu. Şimdi e, Sudani Şii Partisi birinci oldu ama e, sadece kırk beş elli bandında e, kalıyor. Dolayısıyla çok zor bir denklem. Aslında e, bu denkleme etki eden faktörler İsrail'in İran'a saldırısı, İran'ın Haşdi Şabi üzerindeki etkisi, A B D'nin e, baskısı. Çünkü seçim öncesi aynı zamanda Türkiye'nin etkisi. Şöyle düşünün, e, bütün ülkeler bu seçime etki etti. Ee, örneğin e, iki bin, Ocak iki bin yirmide öldürülen Kasım Süleymani, Devrim Süle-, e, Muhafızları Komutanı, Kudüs Gücü Komutanı. Ondan sonra e, yerine yardımcısı İsmail Kani geçmişti ve İsmail Kani seçim sürecine müdahale etmek için e, Kasım ayında şey, e, yirmi bir Ekim'de Bağdat'taydı. Oraya e, ziyaretler yapıp görüşmeler gerçekleştirmişti. Yine hakeza iki Kasım iki bin yirmi beşte e, Türkiye'den Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, Bağdat'a gitmişti. Şia Sudani ile görüşmüştü. Hatta bir su üzerine petrole e, gelirlerini endeksli. Çünkü suyu e, Irak'a karşı bir koz olarak kullanıyordu. Oradaki aynı zamanda Suriye'deki Kürtlere karşı, Rojava'ya karşı da bir koz olarak kullanmaya çalışıyordu.
Evet.
Bir anlaşma kotarmıştı. E, A B D hakeza seçim öncesi A B D Dışişleri, Irak Dışişlerini, Irak yönetimini, Sudani yönetimini sık sık telefonla arayarak arabulucular üzerinden İran'ın etkisini kırmaya çalışıyorlardı. Haşdi Şabi etkisini kırmaya çalışıyorlardı. Seçim sonucu iki bin yirmi bire göre kıyasladığımızda daha zor bir tablo çıkardı. Koalisyon süreci daha sancılı geçecek orada. Yani Şiiler birinci oldular ama çok kolay bir koalisyon olmayabilir, kurulmayabilir.
Evet.
on beş günde örneğin e, parlamentonun toplanması gerekiyor. Meclis başkanı, meclis başkanının yardımcılarının seçilmesi gerekiyor. Yanılmıyorsam iki meclis başkanı seçecek, yardımcısı seçecekler.
Ardından otuz gün içinde de yeni Cumhurbaşkanını seçmeleri gerekiyor. Bu yeni Cumhurbaşkanı teamüller gereği e, Kürt olması gerekiyor. Meclis Başkanı Sünni olması gerekiyor. Başbakanı yine Şii olması gerekiyor. Ancak K D P e, hem Türkiye ile hem e, oradaki e, farklı e, cihadist kesimlerle ittifak halinde olduğu için e, su koy verebilir. O teamülleri yıkmak için çalışabilir.
Evet.
Y N K'yi zorlayabilir. Y N K'nin adayını e, kabul etmeme e, yönünde e, işi yokuşa sürebilir. Aynı zamanda e, Şia Sudani'nin ben kolayca başbakan olacağını düşünmüyorum. kırk beş elli milletvekili çıkarmasına, birinci olmasına rağmen. Çünkü oradaki partilerin çoğu Şia Sudani'yi e, istemiyorlar. E, Şia Sudani aslında şöyle bir profil ortaya koydu. iki bin yirmi ikide e, başbakan olmuştu. Yaklaşık üç yıl, üç yıldır başbakan e, Irak'ta. Ancak Şia Sudani yönetimi oportunist bir e, politika sergiledi. İlkesiz bir politika sergiledi. E, beklenenleri veremedi. Örneğin nasıl beklen, ne bekleniyordu? E, H T Ş Irak'ta, Irak İslam Devleti içerisinde Ahmet Colani, e, e, Muhammed Colani, Ahmet Şara dahil Şiilere yönelik, Şii camilerine yönelik, türbelerine yönelik saldırılar yapmışlar, katliamlar yapmışlardı. Çok kolay bir şekilde örneğin e, Türkiye'nin de etkisiyle, Suudi Arabistan gibi yapıların da etkisiyle e, H T Ş ile ilişki içerisine girdi. Şara ile ilişki içerisine girdi.
Evet, bu saldırılara rağmen.
Bu Şiileri rahatsız eden bir durum. Belli, belli kesimleri rahatsız eden bir durumdu. E, diğer faktör A B D güçlerini Irak'tan çıkarması gerekiyordu, çıkaramadı. E, yine e, İran'ın etkisini kırması gerekiyordu. Haşdi Şabi üzerindeki İran'ın gölgesini kaldırması gerekiyordu. O gölge kalmadı. Haşdi Şabi, İran Devrim Muhafızları Kudüs gücü son ziyarette de olduğu gibi e, İsmail Kani'nin ziyaretinde Demokles'in kılıcı gibi Bağdat siyaseti üzerinde Haşdi Şabi'yi tutmaya devam ediyor.
Evet.
Sudani onu da e, gerçekleştiremedi. Türkiye güçlerini orada çıkarması gerekiyordu. Yine çıkaramadı oradaki güçleri. Tersine farklı anlaşmalar, angajmanlara girdi. Kalkınma yolu projeleri üzerinden anlaşmaları yaptı. En son e, iki Kasım iki bin yirmi beş e, e, Fidan'ın Bağdat ziyaretinde e, su anlaşması yaptı. Petrol gelirlerine e, bağlayarak Türkiye e, çok Fidan kurnazca bir şey yaptı. Eğer petrol bize verirseniz biz de e, su projelerini o gelirler üzerinden e, imar etmeye çalışırız, size destek oluruz gibi.
Evet.
Yani petrolü akışını garantiye almaya e, çalıştı o anlaşmayla. Sudan'ın öyle bir öyle tavizleri söz konusu oldu. Yani bir nevi e, bölge ülkelerine Sudani kapitülasyonlar dağıtmaya çalıştı. Kendi iktidarını e, sürdürebilmek için. Yine yolsuzlukları önleyemedi. Yol, şey, e, Sadr'ın boykotların temel sebeplerinden birisi de yolsuzluklardı. Meclis Başkanı Halbusi de e, bu e, yolsuzluk çarkı içerisinde katılmıştı. Buna rağmen e, Sünni kesim e, oy e, verdi. E, aynı zamanda e, yine Sudani e, A K P
Mehmet Ali, kısaca kısaca bundan sonrasına ilişkin bundan sonrasına ilişkin birkaç cümle alacağım, değerlendirme alacağım senden. Çünkü Irak için dengelerde bir değişim oldu mu sence bu seçim sonuçlarına baktığımız zaman?
e, bu
Irak'ın kendi içinde ya da bölge politikalarında, ittifaklarında bir değişikliğe yol açar mı şu anki seçim sonuçları?
e, Irak ister istemez değişmek zorunda. Bölgedeki geçmiş ittifaklarını, örneğin İran'la olan ittifak e, süreçlerini gözden geçirmek zorunda. Türkiye ile olan ittifak süreçlerini gözden geçirmek zorunda. Suriye ile olan e, süreçleri gözden geçirmek zorunda. Çünkü e, özellikle Haşdi Şabi'nin, şey, H T Ş'nin Suriye'de Suriye Milli Ordusu'yla beraber güçlendikçe e, Irak ciddi tehdit altına girecek. E, çünkü orada işte Tanf bölgesinde El Velid kapısı, e, El Kaim, Ebu Kemal sınır kapısı e, stratejik iki e, kapı ve bu kapıda cihadistler çok rahat bir şekilde, akışkan şekilde gidip gelebiliyor, lojistik destek sağlayabiliyor.
Evet.
Oradaki e, Anbar bölgesinde e, Halbusi'nin seçim kazandığı, e, e, vekil kazandığı bölgede de Selahattin bölgesiyle ilişkileri çok, bu Şiilerin oradaki durumunu riske atacak e, pozisyonlar önümüzdeki dönemde. Aynı zamanda e, Türkiye'nin Türkiye ile ilgili de belli angajmanları değiştirmek zorunda.
Peki.
Türkiye ile çünkü politikayı sürdürdükçe e, Irak daha çok e, A K P ve e, anlayışına bağımlı hale geliyor.
Evet.
Bağımsız hareket edemiyor. Politikasını ona göre şekillendirmeye çalışıyor ve e, orada e, binlerce askeri bulundurmak durumunda kalıyor. Örneğin işte e, şeye rağmen, e, çözüm sürecine rağmen Irak ve Suriye tezkereleri Türkiye'de kabul edildi.
Evet.
Bu Irak için e, ciddi risk ve e, Sudani yönetimi cesaret edip ona karşı bir hamle geliştiremedi. Aynı zamanda e, İsrail cephesinde de çanların aslında Irak için çaldığı söylenebilir.
Peki.
Önümüzdeki dönemde e, Lübnan'a yönelik, Hizbullah'a yönelik saldırı, Hizbullah'ın ciddi anlamda e, e, Sivik'ten düşürülmesinin sağlanması, Hamas'ın Sivik'ten düşürülmesinin sağlanması sonrası Yemen'de hakeza Haşdi Şabi üzerine de İsrail odaklanacaktır.
Peki.
Çünkü e, İran'ın etkisini hem İsrail kırmak istiyor hem A B D kırmak istiyor. Dolayısıyla e, çanların Irak için çaldığı söylenebilir.
Çaldığını söyleyebiliriz.
Bu denklemi kotaracak bir hükümet ortaya çıkarmak zorunda.
Peki.